Kendi evimizde şef gibi çikolatalı pasta yapıyoruz. 18 santim çapında 3 tane kalıbı yağlı kağıtla kaplayıp hazırlıyoruz. Fırınımızı da 180 derece ayarlayıp ısınmasını sağlıyoruz. Çırpma telini takıyoruz. 2 yumurta, 95 gram şeker, 1 tutam tuzu 5,5 dakika boyunca çırpıyoruz. Karışımı ayrıca bir kaseye alıyoruz. 130 gram tereyağı, 95 gram bitter veya sütlü çikolata, 30 gram su. Bu karışımı da 5 dakika çırpıyoruz. Sonrasında 65 gram şeker, 50 gram kremayı da 15 saniye çırpıp kasemizdeki ilk karışımı da ekliyoruz. 130 gram un, yarım paket kabartma tozu, 1 paket de vanilin, 45 gram kakao ekleyip 10 saniye karıştırıyoruz. Spatula ile şöyle bir toparlıyoruz. İster tartı kullanırsınız. Ben göz kararı 3 kalıba da döktüm ve spatula ile şöyle bir düzenledim. 180 derece fırında 20 dakika pişirdim. Sonrasında ganajımı yapmaya başladım. Ganajım için 130 gram çikolatam ve 170 gram kremam var. İster benmari usulü eritirsiniz, ister makinede eritirsiniz, ister mikrodalgada. Seçim tamamen size kalmış. Bu ikisini eritip karıştırıp sıkma torbasına veya kaseye koyup bir saat buzdolabında dinlenmesini sağladım. Kekim fırından çıktı, soğudu. Elimdeki kaselerin boyutuna uygun bir şekilde kesip kekimi yerleştiriyorum. Ganajımı döküyorum. Tekrar kek koyuyorum. Tekrar ganaj koyuyorum. En üstüne çikolata parçacıklarından serpiyorum. Çileklerimi güzelce yıkıyorum, kuruluyorum ve üstüne koyuyorum. Son şef dokunuşumuzu da yapıp tatlımızı hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun.